Çarşıdan aldım bir tane, eve getirdim bin tane. Şimdi bugün nar keseceğiz. Ben narı böyle yiyorum, kesiyorum. Bakalım sizler nasıl yapıyorsunuz? Şöyle narımı önce dörde böleceğim. Şöyle önce ikiye, tekrar ikiye, tekrar bunu da ikiye bölüyorum. Evet. Bunu tabağımın içine şöyle şeylerini, iç zarlarını alarak tabağıma koyacağım bunları. Bunlar e, tam olgunlaşmadan koparmışlar. Taneleri küçük kalmış. Şu iç zarlarını almak lazım. Şöyle. Bazı narlar çok kolay dökülüyor ama bu biraz. Şimdi bunu ben kaşıkla yiyorum. Hmm. Tatlı bal gibi sulu.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Kaşıkla biraz yedim, biraz da şöyle yiyeyim. Şöyle güzelce ayıkladım. Böyle de güzel oluyor.
Hmm.
Tatlanmış mı?
Nar her derde devam.
Üstünüze de sıçratmışsınız.
Kışın arama hanım görmesin. Hmm. Te- teşekkür ederim.
Afiyet olsun.